Yasin bugün ne yapıyoruz?
Bugün
Telefonlarım çalmıyor Muhammed. Niye? Bakıyorum şöyle bazen rehbere, mesaja. Gerçi
işimiz yoktu. Dedik şöyle bir tavuk seti yapalım.
Tavuk seti bu mu? Şey de koymuşsunuz galiba, sos mos. Kebap da var.
Aynen sos var, kebap da var. Servis değil.
Bu çok odun götürmüşsün. Çay da yapacağız demek ki.
Durarız burada.
İlk önce bunu mu temizleyeceksin?
Bunu temizleyelim.
Arkadaşlar temizledik. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. Hadi bakalım.
Hep sen bize soruyorsun nasılsın diye. Biz sana sorduğumuz zaman boş verin diyorsun.
Bir daha gelmedi.
Erkeklere nasılsın diye sorduğunda iyiyim der kardeşim. Ama kim bilir içinde ne fırtına var mı? Biz öyleyiz.
Ben çıkarım ağacı.
Ben şunun üstüne çıkarım kalan spor aleti yaptığımız şey.
Ben de şunu çıkarım.
Yasin ateşimiz yandı, ne düşünüyorsun?
Ateşimiz yandı. Beklemede kalın.
Yasin yine tavuk sote gibi bir şeyler yapıyor bakalım bize.
Yapacağım.
Patates mi?
Ha.
Şimdiden koyma onu bence. Çayla yiyelim. Hani kaşıklıyoruz ya. Ya da çayla yiyelim daha iyi.
Köşeye koyacaktım.
Çayla daha iyi olmaz mı?
Sen bilirsin.
Arkadaşlar sarımsağı soyuyoruz. Sos şeyin içine atacağız. Neydi la bunun ismi yaz?
Tavuk sütü.
Tavuk sosu.
Tavuk sütünün içine gitmez ama sen bilirsin.
Nasıl gitmez? Yemez misin sen?
Tadı başka bir şey olur.
Yok la, güzel olur sarımsak.
Sen atarsın at. Ben yine de yerim yani.
Yer misin? Tamam.
Sarımsak yemez mi?
Sarımsakları orada soyayım lan. Adamlar gidiyor.
Bir boş çevirdi lan bana koyayım. Bir oraya girdiler, bir oraya yukarı girdiler.
Ha. Tabii de bir yıkarım. Şunu yıkarız. Azıcık harcarız. Köpeği almadı lan kardeşim. Ha, o köpek geliyor oğlum, köpeği almadı lan. Abi!
Bak deli kobra şunun milleti.
Uç! Uç!
Ne koyayım.
<laughs> Gitti la. Öyle deyince. La sahipleri bırakıp gittiler köpek. Niye bıraktılar ki?
Köpekleri küfür etti de gittiler.
<laughs> Yine vallahi insanlardan <laughs> gittiğince gittiler resmen. Bir düştü sarımsak.
Ha bunun ne biçim yanıyor la?
Olmaz mı?
Elif işemeci kırdığı ağdayıcı.
Ha?
Elif.
Ha.
Emeci kırdığı ağdayıcı.
Tamam diyor.
Hay.
Ağda mı? <laughs> Ağda kesin mi ağda oldu?
Ağda lan koy.
<laughs> Oğlum fazla konuşma konuyu lan. Kesmek zorunda kalıyorum çok. <laughs> Kamera kayıtta biliyorsun değil mi Yasin?
Yemin et.
Valla.
Eyvah.
Keserim ama oraları.
Billahi olurum.
Silerim oğlum tabii kafayı yedik. Rusya savaşı çıkardı silmesin. Yasin arkadaşlar sakız alıyor. Ağaç sakızı. İçine bir atıyor bir yanıyor, böyle bir şey yok dayı. Parkın oradakiler kim de?
Şeye benziyor en çok. Ferdi. Ferdi ile Gökhan. Bundan meşale yapıyorlar ha.
Ondan mı?
Ha.
Sönmüyor hey.
Sönmüyor.
Zor sönüyor. Oo köze bak lan, ne kadar çok çıktı. Tavuğu en çok şey gider, sarımsak. Bence. Ömür videoyu izlemiştir. Saç daha belki önemli bir şey.
Baksa.
Sarımsak elini gel kokar. Tamam mı?
Amcam mı?
Ne diyor?
Battı.
Aç ama arayamıyor ne? Beni arar ya. Hem de sarımsak.
Ula 30. Dedi mi yine? Koca bak bu ne oğlum?
Yine atma kalan suyu.
Uzattı bu sefer.
Bazen keseriz ya.
Herif ya.
Gel lan şunu yıka.
Hey, sarımsağı mı?
Sarımsağı.
Dur.
Suyu tut elini. Bir de keserim ya güzelce. Elimi yıka bir kere.
Su lazım bize ama. Biliyorsun değil mi?
Yanma. O kadar da harcamayacağız ki. 1 litre su vardı.
Değil.
Biraz daha. Tamam. Şunu aç şimdi.
Neyi?
Tavuk sütü. Keselim. Bıçaklarla. Oo. Ne meşe yapmış ha?
Bak kardeşim dur.
Öyle.
Annem kim yandı la? Şeye bak kıza.
Güzel olmadı mı sarımsak böyle?
Öyle mi oğlum?
Sen çek sen kendi elini.
Sarımsak ne biçim koktu?
Ha. Evet arkadaşlar, saçımızı koyduk. Yasin Bey her şeyi yapıyor yine. Aslında yemeği burada yiyeceksin. Niye la? Masa şuraya kuracaksın. Oo. Sarımsakla iyi gider bunlar.
Tuzu götürse tuz.
Götürelim hemen.
Kebabı götürse.
Ha, yanına mı koyacaksın? Yasin Bey hemen kızardı.
Oluyor ya yavaş yavaş. Bakayım bir kere ben. Suyuna bak la.
Şimdi ömür de olacaktı burada.
Tam bandımalık ha.
Oo, yapıyorsun bu sporu ya sen.
Aç bakayım.
Kebabı da koyayım yanına.
Bak şey ya da don. Yanar şimdi. Oğlum ortalığı kokuttuk la, şeyle meyle gelmesin.
Vallahi. Sarımsak hele ne biçim. Cayır cayır kokuyor.
Vahşi hayvanı geldi şimdi.
Doğada kamp. Doğada kampta tavuk sose. Yine videolar için çalışıyorsun Yasin Bey.
Çalışıyoruz. Çayımızı götür.
Çayı da koyalım diyorsun yani.
Oo, ne diyorsun sen?
Güzel gider diyor.
Neyse onu da sinir değiştiririz artık.
Aynen. Evet arkadaşlar, çayı unuttuk.
<laughs> Çayı unuttuk yine.
Yapacak bir şey yok. Onu da bizim orada içeriz ama. Bundan sonra. Yapıyorsun ya dayı bu sporu sen Yasin.
Oo, sen bir de olunca gör.
Onun da vardır bir yer ya.
Hayır.
Hı.
Demek ki burada fazla durmayın diyor doğa. Akşam doluyor ya yavaş yavaş. Yine. Yasin suyunu cayır cayır çıkarttın dışarı.
Ya.
Kebap da böyle olmaz ama direkt atalım üstüne ya bunu.
Nasıl? Yanar lan yanar.
Kebap.
Don don. Şey yap.
Bu erimez ki soğukta. Ateşten ıslanmıyor.
Şuraya bir yere koy şuraya. Eri şimdi. Öyle.
Heh.
Bakayım. Ha, yanar la.
Köşeye koy da bari orada bir yerde ısınsın. İçinde yağ var zaten onun ya, yanmaz. Çayı nasıl unuturuz lan biz dayı? Ha?
Ya bir şey verdik, komşuya verdik.
Ha.
Çayım yok dedi.
Çay olmazsa olmaz ama değil mi evde Yasin?
Arkadaş. Evinde hiç mi çay yok ya? O kişi bir de evli.
Vallahi ya. Neyse bırak boş ver.
Tam bangalok oldu ya bu.
Vallahi.
Ne baksa. Suyu muyu çıktı. Bir de burada ciğer yapalım. Ciğer.
Aa, ciğer de yapalım.
Ciğer. Ciğer güzel gider.
Vallahi.
Böyle soğan.
Salata malata sosu mosu dolduracaksın hep.
Hayır soğan, domates. Bir de biber. Sivri biber oluyor.
Ha.
Sivri biber de güzel oluyor mesela.
Ekmeği koysaydık keşke kebabın olduğu yer ama kebap bırak pişsin. Ekmek de sıcak olsun ya, güzel olur.
Ekmeği ısıtırız her türlü ya. Isınır hemen.
Kebap başladı yine.
Allah kokuyor şey. Baş hayvanı gelmezse.
Yasin hiçbirine yetişemiyor.
Ne mi düştü?
Şurayı sürmedim bak. Suyundan dolayı bak. Suyu akıyor.
Suyu alacak. Suyu almaz olmaz ki.
Yo, suyundan dolayı taşıyor. Bunu yıkayayım mı?
Evet.
Mis.
Su dökelim. Nereye gitti o?
Bilmiyorum ki.
Ne yerde?
Koku ona da gider. <laughs> Hacı ne diyor lan bununla?
Burada ciğer gider ama bak.
Gider.
Bir ciğer ekmek arası yapayım.
Bir de acıktık ya. Sabah kahvaltısıyla ayaktayız. Saat kaç?
Kaçtı yaptı?
4-5 gibi saat. 12.
11 miydi yaptım?
Öğlen kahvaltısı diyor ama ona. Neyse. O zaman kalktık ama biz de.
Bu başka oldu bu şey ya, kebap.
Yasin ekmekle bir denersin cıkadan. Sonra kapatırız videoyu. Tam yediğimizi göstermeyelim.
Ya almadı ki bu.
Tamam işte mesela diyorum sonunda.
Ne yaptım, bir közleyelim bakalım şöyle.
Çay olsa giderdi ama iyi.
Deriz. Lan arkadaş.
Deniyoruz ve videoyu kapatıyoruz.
Bakayım. Ananı avradını satayım.
Sen de bu abi.
Böyle bir şey yok lan.
Acı bir de güzel olmuş ya.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Yasin bir şey demek istiyor musun?
Abi ben sizi patlatın ya.
Falan best olsunlar.
Ben sizi olsunlar lütfen.
Hadi görüşürüz.
Rica ediyorum arkadaşlar. Abone olmayan var ya.